Bir yaz tatilinde şehirdeki yoğun hayatımın ve bilgisayar oyunlarının bana artık yeter dediği bir dönemde büyük teyzemle köyde geçirdiğim birkaç hafta hayatımda bambaşka bir deneyim oldu. Teyzemin yaşadığı evin hemen arkasında kocaman bir bahçe vardı. Bahçeyi hiç unutamam çünkü o kadar büyülüydü ki her köşesinde bir sır vardı sanki. Bir gün teyzemle bahçede dolaşırken dikkatimi çeken çok eski bir ağaç buldum. Ama bu ağaç normal değildi. Gövdesi o kadar genişti ki içine girebilir ve sanki bir gizli odası varmış gibi içeriye bakabilirsiniz. Teyzem ağacın etrafında bir şeyler fısıldıyordu. Merakımı daha fazla gizleyemedim ve ona sordum: "Teyze, bu ağacın içinde ne var?" Teyzem gülümsedi ve "Burası eski zamanlardan kalma bir yer. Her yaprağı bir hikaye anlatır," dedi. Benim gibi çocuklar ve orta yaşlardaki insanların hayal gücünü canlandıracak böyle bir yer beni bir anda içine çekmişti. Teyzem ağaçtan düşen bir yaprağı alıp bana gösterdi. Yaprağın üzerinde küçük bir yazı vardı. "Hayal ettiğin her şey gerçek olabilir." O andan sonra o bahçede her şeyin mümkün olduğu bir dünyaya adım attım. Bazen büyülü bir yaratıkla karşılaşıyor, bazen eski bir zaman makinesinin etrafında dolaşıyordum. Teyzemle bu bahçede geçirdiğim zamanlar hayal gücümü açtı ve bu anı asla unutmadım. Herkesin içinde biraz hayal gücü olmalı. Çünkü bazen sıradan bir yer bile doğru gözle baktığınızda çok özel olabilir.